Mülki Amirlerimiz Sayın Kaymakamlar, belediyeler hayvanları topladıkları zaman başka ilçelere, başka beldelere, köylere atıyorlar. Hayvanlar orada hızla üremeye devam ediyor. Vatandaş şikayetçi ve muzdarip. Hayvanlar sokaklarda aç sefil perişan hasta ve hayvanseverler çaresiz. Sizden talebimiz belediyelerin araçlarını, özellikle toplama yapan araçları emniyet müdürlüklerinin ve jandarmanın kolluk güçlerinin sürekli olarak denetlemesi ve kontrol etmesi. İkinci talebimiz, yeni yasada yetmiş beş bin nüfus üstü olan belediyelerin bu yıl sonuna kadar bakım evi ve kısırlaştırma merkezlerini kurması, fakat hiçbir belediyenin bu konuda bir çalışması yok. Sizden talebimiz bu sürecin denetimi ve takibi konusunda devrede olmanız. Üçüncü talebimiz, nüfusu yetmiş beş bin altı olan belediyelerin komşu belediyelere kısırlaştırmak üzere hayvanları götürebileceği yasada yer aldı. Fakat belediyelerin yüzde doksan dokuzu kısırlaştırmaya götürüyoruz diyene bu hayvanları götürecekler, başka ilçelere, beldelere, köylere atacaklar. Bunun önlenmesi için belediyelerin uyarılması. Sevgili hayvanseverler, hayvanlar oradan oraya atılmasınlar, hızla üreyip çoğalmaya devam etmesinler diye belediyelerin bu süreçlerini kaymakamlıkların denetlemesi lazım. Lütfen kaymakamlıklara hem giderek hem de yazılı olarak e, müracaatta bulunun ve süreci sıkıca takip edin. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.